Evet, sayma prensiplerinden genel toplam özelliğiyle konuya başlıyoruz. Genel toplam özelliği şudur. A kümesinin eleman sayısı A kümesinin eleman sayısı n tane. B kümesinin eleman sayısı m tane ise bir işi bir işi A kümesinin veya B kümesinin elemanları ile yapabiliyorsak o zaman bu iş için bu iş S A artı S B farklı yoldan yapılabilir. Melike'nin dört farklı renk pastel boyası, üç farklı renk kuru boyası var ise bu kalemlerden birini kaç farklı yoldan seçebilir? Şimdi pastel boyaların kümesi P bir, P iki, P üç, P dört ise e, kuru boyaların kümesinde K ile gösterirsek kuru boya bir, kuru boya iki, kuru boya üç şeklindedir. Bunlardan bir tane seçecekse o zaman toplam dört artı üç, yedi farklı şekilde seçim yapabilir. Emre yukarıdaki kartları kullanarak üç basamaklı sayılar yazacak. Buna göre Emre'nin yazdığı sayılardan kaç tanesinde bütün basamaklar aynı renkten oluşur? Şimdi üç basamaklı bir sayı oluşturacaksa A, B, C. Bunların hepsini kırmızı ile oluşturabilir mi? Evet. Hepsini yeşille oluşturabilir mi? Evet. O zaman birinci basamağı dört farklı şekilde oluşturur. İkinci basamağı üç, kırmızıyla yapıyorsa üç, iki, dört, üç, iki. Yani buradan ne gelir? yirmi dört. Ya da ne yapacak? Yeşil kullanacak. Orada da üç, iki, bir. Bu da kaç yapıyor? altı. Yani ortada bir iş var. İki farklı biçimde yapabiliyormuş. O zaman yirmi dört ve altının toplamı kaç yapacak? otuz yapacak. sıfır, bir, dört, beş, yedi kümesinin elemanlarıyla rakamları farklı dört basamaklı ne yapacak? Çift sayı yazacak. Şimdi yazacağım sayı kaç basamaklı olacakmış? dört basamaklı olacak. Şimdi dört basamaklı olacaksa en başta sıfır kullanamam. E sayı çift olacaksa sonda sıfır ya da ne kullanmam gerekiyor? dört. Şimdi rakamları farklı dediği için son basamakta sıfırı kullanıp kullanmadığı önemli oldu. O yüzden iki tane durum inceliyoruz.
Durumlardan birisi buraya sıfır yazdığım durum. Diğeri de nedir? dört yazdığım durumdur. O zaman burayı bir farklı şekilde seçmiş olurum. E burada da zaten sıfırı kullandım. Dolayısıyla sıfır gibi bir tehlike kalmadı. O zaman buraya bir, dört, beş, yediden her biri gelebilir. Rakamları farklı dediği için üç, iki olacak. Yani dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. Ya da yandaki gibi olacak. Buraya dört yazdıysa yine burası bir. Şimdi sıfır kümede duruyor mu? E dördü kullandık. E sıfırı da kullanamıyorum. O zaman burada üç yani bir, beş, yediden birini kullanacak üç. Burada dört değil üç. Çünkü rakamları farklı dediğine göre iki rakam şu an kullandım. iki rakam kullandığıma göre kümede kaç eleman kaldı? üç. Rakamları farklı diyor. Farklı demeseydi dört derdik. Evet, o zaman buradan da üç, üç, iki, bir geliyor. Birincinin cevabı yirmi dört gelirken ikincinin cevabı da kaç geliyor? on sekiz. Dolayısıyla bunun cevabı da kaç yapacak? kırk iki olacak. Türk kültüründe Türk kahvesinin önemli bir yeri vardır. Türk kahvesi sütlü veya sütsüz yapılabilir. Tercihe göre şekerli, şekersiz ya da orta şekerli de içilebilir. Demet Hanım üç misafirine kahvelerinizi nasıl alırsınız diye sorduğunda kaç farklı cevap alır? Şimdi Demet Hanım birinci konuğu ne seçecek? Sütlü ya da sütsüz seçecek. İki farklı. Sonra ne yapacak? Şekerli, orta şekerli ve şekersiz diye seçim yapacak. O zaman ne geldi? altı oldu. İkincisi için de yine aynı şey geçerli. Üçüncü için de yine aynı şekilde geçerli. Birbirlerinden farklı olsun demiyor. O yüzden altı çarpı altı çarpı altıdan iki günlük iş toplantısına gidecek olan Rahşan Hanım yanına üç farklı gömlek, iki farklı pantolon ve bir farklı etek almış. Rahşan Hanım bu iki gün tamamen aynı şekilde giyinmeyeceğine göre, iki gün diyor tamamen aynı şekilde giyinmeyeceğine göre kaç farklı biçimde giyinebilir? Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Yani gömlek üstte giyilir. üç gömlek var. Pantolon ve etek. Yani hem pantolonu hem eteği giyemez. Yani Afganlı değilse. Dolayısıyla burayı alırken ne alıyoruz? üç alıyoruz. Yani iki tane pantolon, bir etek var. Şimdi o zaman seçimini yaparken birincisinde gömleği üç farklı şekilde seçebilir. Altına giyecek şeyi nedir? Pantolon ya da etekten seçeceği için üç. Şu an birinci günü hallettik mi?
Birinci gün o zaman nedir? dokuz farklı seçeneği var. İkinci gün ne diyor? Tamamen aynı şekilde giyinmeyecek. Yani ne demek bu? En az birisi farklı olacak demek. O zaman şu an dokuz farklı durum varsa yarın bu dokuz farklı durumdan birini kullandı ya şu an. Ne yapacak? sekiz farklı şekilde giyinebilir. O halde iki günü birlikte dokuz çarpı sekiz yetmiş iki durum oluşur. Evet, anlamadıysak şuraya bakalım. Bu birinci durumda oluşabilecek durumlar. Ne diyor? İkinci gün bunlardan biriyle tamamen aynı olmayacak. Yani örneğin birinci gün şunu giydiyse geriye kalan sekiz taneden birini seçecek. Beşlik puan sistemi üzerinden yapılan bir sınavda üçün üzerinde alan bir öğrenci bu sınavdan başarılı sayılıyormuş. Onur ve Aylin'in aralarında bulunduğu beş kişinin katıldığı bu sınavda sadece Onur ve Aylin başarılı olmuştur. Buna göre beş kişinin durumu kaç farklı şekilde gerçekleşir? O zaman Onur başarılı olduysa, o halde Onur'dan başlayacak olursak Onur ya dört almıştır ya beş almıştır. Aylin o da aynı şekilde ya dört ya da beş almıştır. Bu şekilde bir sonraki kişi x bir dersek o da başarılı olduğuna göre bir, iki, üçten birini almıştır. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Birinci işi iki, ikinci işi iki, üçüncü iş üç, üç, üç. Bu da ne yapar? dört çarpı ne yapar? yirmi yedi. O da yüz sekiz olur. Arda yukarıdaki kartları kullanarak aynı renkleri yan yana getirmeden üç basamaklı sayılar oluşturacak. Kaç farklı sayı yazabilir? Şimdi burada aynı kartlar yan yana gelmeyecekse o zaman e, bir kere ne kullanmıştır? İki birinden bir birinden kullanmıştır. Yani kırmızı, yeşil, kırmızı yapmıştır. Ya da yeşil, kırmızı, yeşil şeklinde olmuştur. Bunun dışındaki durumlarda nedir? Yan yana gelirler. O zaman başlıyoruz. Buradaki kırmızıyı üç farklı şekilde seçebilir. Yeşili üç farklı şekilde, bunu da iki farklı. Çünkü birini seçtiğimiz için. İşte bu da kaç yapıyor? dokuz, on sekiz yapıyor. Şimdi yeşili iki farklı, pardon. Evet, yeşil için üç farklı seçeneğim var yine. Kırmızı için yine üç farklı seçeneğim var. Yeşil için iki seçenek çünkü birini kullandık. O zaman burası da nedir? on sekiz. Toplamları da otuz altı. Ankara'dan Diyarbakır'a gidecek olan Fatma Hanım yolculuk için seçeneklerini değerlendirdiğinde günde bir defa tren seferi, iki ayrı uçak, Dönüşümlü iki ayrı uçak firmasının dönüşümlü olarak sadece birinin tek seferi, birinin tek seferi var. Yani iki tane uçak firması var. Yani bir gün birisi uçarsa diğer gün diğeri uçuyormuş. Dört ayrı otobüs firmasının da günlük ikişer seferi var. Her firmanın ne var? İkişer seferi var. Fatma Hanım yolculuğunu kaç farklı şekilde gerçekleştirebilir? Şimdi bir kişi bir tane seçim yapacak. Şimdi o zaman iki ayrı uçak firmasının pardon günde bir defa tren var. Yani bir tren var. Aynı gün iki ayrı uçak var ama bir uçak uçuyor. Anladık mı? Sonra şurada yani seçimi nasıl yapabilir? Bunlardan birini seçecek. Evet. O zaman uçağı uçak o gün bir tane ama hangi uçak var? Ondan dolayı şurası bir. Yani burada birlikte yapılan genel toplama özelliği yani. Evet. Tamam, bugün uçak var ama hangi uçak? Yani aslında bir uçak var. Orada da uçağın kendisi farklı. O yüzden iki durumda oradan gelir. O dört otobüs firmasının ikişer seferi olduğuna göre sekiz durumda buradan gelir. Bunları topladığımızda da ne yapıyor? on bir yapıyor. Evet, burada bir genel toplama özelliği var. Günde bir tren varsa oradan bir durum gelir. Uçak iki tane ama uçakların biri bugün uçuyorsa diğeri yarın uçuyor. O yüzden o gün, yani senin yolculuk yapacağın gün bir tane ne var? Uçak var. Onun dışında dört ayrı otobüs firması var. Her birinde ikişer otobüsü var. O zaman sekiz de buradan gelir. Cevap ne olur? on olur. A dört beş, B B beş, B yedi. iki basamak, üç basamaklı sayılar. Bu eşitsizliği sağlayan kaç farklı durum vardır diyor. Şimdi burada A dört beş büyüktür B beş yedi. Şimdi o zaman ben eğer A'yı beşten büyük bir şey alırsam, yani altı, yedi, sekiz ya da dokuz alırsam o zaman direkt ne olur? Büyük olur değil mi? O zaman B'yi ne seçtiğimizin bir önemi kalmaz. Rakamları farklı demiş mi? Yok. O zaman A'yı dört farklı şekilde seçtiğimde B'yi nedir? Sıfırdan ona kadar her şeyi alabiliyorum. on farklı durum sıfırda kullanabiliyorum. Yani buradan ne geliyor? kırk tane durum geliyor. Şimdi ikinci seçenek şu. dört, beş, beş, B, yedi. Eğer ben bunu beş seçersem O zaman bu sayının daha büyük olabilmesi için B'yi ne seçmem gerekiyor? B'yi seçmem gereken nedir? sıfır, bir, iki, üç seçebilirim. E beş burada kaç durum? Bir durum değil mi? O zaman bir kere dört ne geldi buradan da? dört durum geldi. Son olarak şuna şöyle bir durum var mı ona bir bakalım. Yani cevap şu an kırk dört. Zaten yakın bir cevap yok. O yüzden cevap kırk dört. Ben sadece şunu merak ettiğim için bakıyorum. Şimdi ben burada A'yı diyelim ki beş aldım. B'yi de dört aldım. Şimdi A'yı beş alırsam beş yüz kırk beş oldu. Öbür taraf beş yüz kırk yedi oldu. Evet, olmuyormuş. Yani dört ve beşe alacağım. Tamam. Alican üçü kırmızı, dördü beyaz renkli birbirinden farklı kıyafet varmış. yirmi üç Nisan'da ailesi Alican'ın kırmızı beyaz giydireceğine göre seçimi kaç farklı şekilde yapar? Yani üstüne şunları giydirebiliyor değil mi? Yani bunlardan birini seçecek. Öbür tarafta da altına da şunlardan birini seçecek. O zaman kırmızı beyaz giydirecekse o zaman e, üst alt diyelim. Şimdi üstü kırmızı giydirecekse kırmızı, üstü kırmızı giydirecekse iki farklı seçeneği var. O zaman altı ne giydirecek? Beyaz giydirecek. Değil mi? O zaman iki kere iki dört durum buradan geliyor. Eğer üstünü beyaz giydirirse bunda da ne var? İki durum var. Üstünü beyaz giydirince altını kırmızı giydirmek zorunda. bir. O da iki çarpı birden iki gelir. Toplam kaç durum olur? altı. Her sorunun bir puan olduğu yüz soruluk bir online sınav sonucunda öğrencilerin aldıkları puanlara göre isimleri farklı renklerde yazmaktadır. İsimlerini farklı renkte yazmaktadır. Sınava giren iki arkadaştan Ali'nin ismi yeşil renk ve Veli'nin ismi mavi renk olduğuna göre bu arkadaşların notları kaç farklı şekilde belirlenebilir diyor. Şimdi Ali neymiş? Yeşil mi? Burada kim var? Ali var. Veli de mavi renkliymiş. Şimdi o zaman seksen beş ve seksen beş ve üzeri ise nedir? on altı farklı not var mı? seksen ve seksen beş arasında. Evet, mavide de kırk dokuz ile seksen beş arası. kırk dokuz ile seksen beş arası ne anlıyorsun bundan? kırk dokuz ve seksen beş dahil değil. Yani elliden nereye kadar? seksen dörde kadar. Bu da ne yapıyor? otuz beş tane durum yapıyor. O halde ikisini birlikte düşünebileceğim on altı çarpı otuz beş tane durum olur. Anladık mı?
Tersten okunuşu kendisiyle aynı olan sayılara palindrom sayı denir. Buna göre ardışık iki basamakta iki tek ya da iki çift rakam yan yana gelmeyecek şekilde üç basamaklı palindrom sayı yazılacak. Yani bu şu demek oluyor. Palindrom demek şöyle olacak demek. Şimdi ne diyor? Ardışık iki basamakta iki tek ya da iki çift rakam yan yana gelmeyecek. O zaman bu tek olduğunda bu ne olacak? Çift olacak. Zaten otomatikman buraya aynısını yazıyorsun. Ya da A, B, A. Burayı çift aldığımda burası ne olacak? Tek. Öteki zaten otomatikman palindrom olduğu için aynısı olacak. Şimdi birinci de A yerine yazabileceğim tek sayılar. Kim? bir, üç, beş, yedi, dokuz. Yani beş tane durum var. B'nin yerine çift yazacağız. Orada da sıfır, iki, dört, altı, sekiz, beş durumda oradan mı geldi? Tekrar şurası aynı olacak. Orası bir. Çünkü başa ne yazdıysan onu yazıyorsun. Buradan yirmi beş gelir. Şimdi geldik buna. Burayı çift seçeceksem üç basamak sayı olacaksa sıfırı kullanamam. iki, dört, altı, sekizden birisi dört farklı. Burası nedir? beş farklı. Burası nedir? bir farklı. O zaman burası ne yapacak? yirmi toplayınca kaç yapar? kırk beş yapar. Birler basamağı birinci satırdan, onlar ve yüzler basamağı ikinci satırdan seçilerek üç basamaklı rakamları farklı ve ne olacakmış? Çift sayı yazılacak. Kaç tane sayı yazılabilir diyor. Ne olacakmış? üç basamaklı rakamları farklı çift sayı. Şimdi üç basamaklı ve çift olacaksa o zaman şu yeşillere bakıyorum. Çift olacaksa şimdi birler basamağını nereden seçiyormuş? Birler basamağını birinci satırdan seçiyor. Çift olacaksa sıfır ve dört olabilir burada. O zaman diğer basamakları nereden seçecek? Buradan seçecek ve rakamları ne olacakmış? Birbirinden farklı olacakmış. Şimdi o zaman başlıyorum. Buraya sıfır yazmamla buraya dört yazmam arasında bir şey fark ediyor mu? Buna bakacağım. Şimdi sona sıfır yazdım. O zaman şuradakilerden istediğimi istediğim yerde kullanabilirim. Rakamları farklı olacak. iki, dört, beş tane var. beş, dört, burası da nedir? bir. Geldik buna. Eğer dördü kullandıysam burayı bir farklı şekilde oluşturdum. O zaman artık dördü kullanamayacağım. İkinci satırı yani e, ikinci satırı şeyde kullanıyoruz ya onlar ve yüzlerde. O zaman bu sefer kaç eleman kaldı? dört. dört, üç. Dolayısıyla yukarısı yirmi yaparken aşağısı on iki yapar. Cevap da ne olur? otuz iki olur. Semra Hanım çamaşır makinesine sıcaklık ve sıkma için verilen düğmelerde seçim yapacakmış. Semra Hanım çamaşırlarını doksan derecenin altında ve soğuk olmayan su ile yıkayacağına göre Ne diyor? doksan derecenin altında ve soğuk olmayan su ile yıkayacağına göre kaç farklı yıkama yapabilir? doksan derecenin altında. Orası okunuyor mu? Benim gözüm görmüyor orayı. doksan derecenin altında ne var? Kaç düğme, kaç şey var? üç tane mi var? doksan derecenin altında ve soğuk olmayan su ile, yani soğuk suyu almayacağız. doksan o zaman soğuğu da saymadın değil mi? Evet, o zaman üç farklı seçenek oradan geliyor. Evet, yıkamayacağına göre kaç farklı yıkama yapabilir? Elindeki programda ne var? Yan tarafta da sıkma programı var. Evet. Sıkma programını buradan seçecek. Neymiş? iki, dört. dört farklı şekilde de bunu seçiyor mu? Şimdi buradan da ne yapacak? Bir de program seçecek. Karma pamuklu beş, dört tane de program var burada. bir, iki, üç, dört, beş kümesinin elemanları ile en az iki basamağındaki rakama aynı olan dört basamaklı kaç farklı sayı yazılabilir? Şimdi burada iki basamak aynı olabilir, üç basamak aynı olabilir, dört basamak aynı olabilir. Ne istemiyor o zaman bizden? Bir basamağı aynı diye bir şey olmaz. O nedir? Tamamının rakamları farklı. Evet, bu istenmeyen durum. Şimdi tüm durum, kümede kaç eleman var? beş eleman var. O zaman birinci elemanı beş farklı şekilde, beş farklı şekilde, beş, beş. Buradan altı yüz yirmi beş geliyor. İstenmeyen rakamları farklı olması, o da beş, dört, üç, iki. Bu işlemin sonucu da yüz yirmi yapıyor. Çıkarttığımızda beş yüz beş olur. Evet, mavi ve beyaz kısımdan seçilen iki noktanın ortak kenarı olmasın diyor. O zaman burayı seçtiysek mavide. O halde şunu seçemem, şunu seçemem. Bunun ortak noktası olduğu için iki, dört, şuradan dört tane. Daha doğrusu e, şunların altı tane çıkartacağız. yirmiden altı tane çıkartınca on dört olur. Aynı şekilde bunun için bakıyorum. Bunun için de burası, burası, burası ve burası. dört tane var. O yüzden on iki. Burası için de yine on iki durum var. Burası için de yine deminki gibi şurada yaptığımız gibi şurası, şurası olmayacak. Bu sonuncu için dolayısıyla on dört. Yani yirmi sekiz artı yirmi dört elli iki.
üç katlı bir binanın her katında dört daire vardır ve daireler birden on ikiye kadar numaralandırılmıştır. Binada birinci katta üç daire, ikinci katta dört, üçüncü katta iki daire olup diğerleri boştur. Bu binada oturan Meral ve Merve farklı katlarda oturduklarına göre daire numaraları kaç farklı şekilde belirlenebilir? Burada ne yapacağız? Sırayla bakacağız. Birinci ve ikinci kat. Şimdi birinci katta dört daire var. üç katlı bina. bir ve ikinci kattaysa farklı katlarda bulunduklarına göre birisi birinci katta, birisi ikinci kattaysa birinci katta on iki, ikinci katta e, birinci binada birinci kattan üçüncü üç daire. Evet, birinci katta üç daire.